Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda sistemimizi modelleyip daha sonra da diyafram atamasını göstermiştik. Bu videomuzda ise yüklerimizi tanımlayıp daha sonra bu yüklerimizi sistemimize nasıl etki ettireceğimizi göstereceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. İlk videolarımda söylediğim gibi bir işleme başlamadan önce kendi kendinize ne yapmak istediğinizi söyleyin. Ben yük tanımlamak istiyorum. Bu da beni tanımlama menüsüne yönlendirmesi lazım. Gelip Define tanımlama kısmına geliyorum. Daha sonra bu kısımdan Load Patterns yani yük tanımlama kısmına geliyorum. Bu kısımda açılan pencerede sol tarafta ilk önce benim yükümün ismi, sağ tarafta yükümün tipi, bir sağ tarafında ise bu yükü benim mi yoksa sistemin mi tanımlaması istediğini soruyor. İsterseniz tipinden başlayalım konuşmaya. Tip kısmında benim ölü yüküm, hareketli yüküm, çatı yüklerim, deprem yüklerim, rüzgar yüküm, kar yüküm gibi kısımlar var arkadaşlar. Buradan vereceğiniz yükün tipine göre seçim yapmanız gerekiyor. Sağ tarafta ise yükü benim mi yoksa sistemin mi vermesi gerektiğini girmemizi istiyor. Ben eğer bu kısımda 0 dersem sisteme, SAP 2000'e sen hesaplama, bu yükleri ben sana vereceğim. Bu yükleri ben manuel olarak gireceğim demek. Ama eğer ben 1 dersem SAP 2000'e bu yükleri sen hesapla, sen analizde kendin bu yükleri bul demek. Bunlar bizim için ne ifade ediyor peki? Benim sistemimdeki sabit yükler, şuradan göstermek gerekirse, benim döşememi oluşturan yüklerim, yani bu döşememin içindeki beton olsun, hasır çelik, saçlar veya fabrika yapıları ise üzerine gelen yükler gibi yüklerim benim sabit yüklerimi oluşturuyor. Bu yükleri benim manuel olarak girmem gerekiyor. Bunları sistem öngöremez. Benim daha önceden PDF'de gösterdiğim gibi ben bunları 150 kilogram olarak öngördüm. Bunları zaten birazdan gireceğiz. Benim ölü yüklerim ise, şöyle açmak gerekirse, benim ölü yüklerim ise sistemimde tanımlı olan kolon, kiriş ve tali kirişlerim oluyor arkadaşlar. Yapı elemanları. Bunların her seferinde Kesitlerini hesaplamak, ağırlıklarını bulup daha sonra da sistemi etki ettirmek uzun bir iş olacaktır. Bu yüzden bunu SAP2000 hesaplaması bizim için daha uygun ve kolay olacaktır. Öncelikle biz isterseniz sistemin hesaplaması için ölü yük tayin edelim. Ölü yükümü İngilizcesi olarak dead yükü olarak bırakıyorum. Daha sonra yük tipime geliyorum ve buradan da ölü yük olan dead olarak seçiyorum. Daha sonra bunu sistemin mi yoksa benim mi hesaplamak istediğimi soruyor. Ben bunu sistemin hesaplamasını istiyorum. 1 olarak giriyorum. Daha sonra modify kısmını tıklıyorum. Sistemin mevcut yükünü tanımlıyor. Sistemin mevcut yükünü düzeltiyor. Ben bunu eğer 0 yazıp modify yapsaydım bunu modifiye edecekti, düzeltecekti ama ben 1 olarak bırakıyorum. Daha sonra benim sabit yükümü girmem gerekiyor. Sabit yüklerim az önce de söylediğim beton, çelik gibi kısımlardı. Bu yüzden sabit yük yazıyorum. Daha sonra bunu yine sabit yüklerim ölü yük olduğu için dead olarak bırakıyorum. Bunu ben girmek istiyorum. 0 olarak giriyorum ve Add New Load Patterns'ı tıkladığımda yeni bir yük buraya tanımlanıyor. Daha sonra benim sistemimde hareketli yüklerim var. Bu hareketli yüklerim TS 498'den alınıyor arkadaşlar. TS 498'de 16. sayfaya geldiğimizde 16. sayfada düzgün hareketli yükler tablomuz var. Burada sizin yapınızın cinsine göre işte çatı arası odalar, konut teras koridorları. Buradan siz yapınıza gelecek hareketli yükleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki konularda göstereceğim yapının üzerine gelen rüzgar yükleri ve kar yükleri de yine bu TS 498'de mevcut arkadaşlar. Bunları önümüzdeki videolarda anlatacağım. Bu videoda sadece sabit ve hareketli yükleri tanımlamak istiyorum. Çünkü başlangıç olarak birazcık daha kısa olsun, komutları öğrenin diye uğraşıyorum arkadaşlar. Eğer talep olursa diğer kar yükü, rüzgar yükü gibi videolar zamanla gelecektir. Sabit yükümüzü tanımladıktan sonra hareketli yükümüzü tanımlıyoruz arkadaşlar. Bunu da tip kısmından live yani hareketli kısmı seçiyorum. Bunu da kendim gireceğim için 0 olarak giriyorum ve OK kısmına basıyorum. Buradan sonra yapacağımız adım ise benim kombinasyonlarımı girmek.
Buraya geldiğimde benim bir G kombinasyonum var. Bir de 1,4G artı 1,6Q kombinasyonum var. Peki bunlar benim neyi ifade ediyor? Zaten 1,4G artı 1,6Q'ya derslerimizde aşinasınız arkadaşlar. Okuldaki betonarme dersi olsun, proje derslerimiz olsun, orada klasik kombinasyonlarımız arkadaşlar. Bizim yükümüzdeki oradaki G kombinasyonumuz ise bizim yapımızın üstüne gelen az önce bahsettiğim sabit yük artı ölü yük. Yani bu kısma gelen döşeme yüküm veya eşya yüküm varsa tanımlayacağım onlar artı benim sistemime gelen bu kısımdaki IP profillerim veya ana kiriş profillerim. Onları tanımlamak için Define, Load Combination, Add New Combo kısmına geliyorum. Add New Combo kısmına geldiğimde üst taraftaki kısma her zaman kombinasyonunuzun adını yazın ki karıştırmayın. Şu andaki kombinasyonum G kombinasyonum. Bu kısımda ise ben ölü yükümü alacağım. Ölü yükümü 1 olarak alacağım arkadaşlar, başında katsayı olmadığı için. Artı sabit yükümü alacağım. Sabit yükümü de 1 olarak alacağım. Çünkü sadece ölü yük ile sabit yükümü toplayıp bir kombinasyon olarak gireceğim. OK dediğimde görüldüğü üzere G kombinasyonum tanımlanmış oldu. Eğer bu kombinasyonu ben yanlış tanımladıysam veya bir yerde hata yaptığınızı düşünüyorsanız Modify Combo kısmından tekrar girip düzeltebilirsiniz. OK deyip çıkıyorum. Add New Combo kısmına tekrar giriyorum. Buradan gelip baktığımda 1,4G artı 1,6Q kombinasyonum var. Buraya da gelip 1,4G artı 1,6Q olarak giriyorum arkadaşlar. Bu kısımdan tekrar benim seçmem gerekiyor. Ama burada dikkat edeceğiniz şey buradaki 4G benim yapımın üzerine gelen sabit yükler artı ölü yükler olması gerekiyor. O yüzden G kombinasyonunu alıyorum buradan. Ve baş katsayısını yazarken 1,4 faktörünü, yani başındaki katsayıyı buraya giriyorum arkadaşlar. Burada girerken bilgisayarınızın klavyesinde algılama şekli olarak şuraya nokta veya virgül çok şey fark edebilir. Ona dikkat edin. Eğer buraya nokta yerine virgül koyarsanız onu bir test edin. Yanlış girildiğinde 14 kat arttırmış olur. 1,4 kat ve kesitleriniz kurtarmamaya başlar. Bunu arkadaşlar daha sonra tekrar kontrol edin. Hatta onunla ilgili bir deneme yapalım arkadaşlar. Şimdi diğer yükü gireceğiz. Hareketli yüküme geliyorum. Bu da 1,6 idi. Fakat ben bunu noktayla yapacağım bilerek.
Buna da add dediğimde eklendi ve OK diyerek çıkıyorum. Modify'a geldiğimde arkadaşlar görüldüğü gibi az önce nokta olarak girdiğim için bu 16'ya çevrildi. Benim burada yapmam gereken 1,6 yapmam. Ve yanlış girdiğim için üzerine tıkladım ve modify dediğimde bunu modifiye ettim. OK dedim, çıktım. Tekrar geldiğimde 1,6 olarak bu kısımda gözüktü arkadaşlar. OK dedim. Bu kısma da OK dediğimde kombinasyonlarım da tanımlanmış oldu arkadaşlar. Sırada yüklerimizi etki ettirme kısmı kaldı. Arkadaşlar yüklerimizi tanımladıktan sonra yüklerimizi etki ettirme kısmına geldik. İlk başta yapmam gereken şey şu. Benim tekil yükümü ilk önce ben bir etki ettirmeye çalışayım. Şu anda benim tekil yüküm yok. Fakat tekil yükün de nasıl etki edileceğini göstermek istiyorum size. Öncelikle kolay olması bakımından şu en köşedeki kirişimi seçeceğim görmeniz açısından. Daha sonra Easing kısmına, etki ettirme kısmına Frame Loads yani çubuk yüklerime geliyorum. Ve buradan ben yayılı yük etki ettirmek istiyorsam Distributed, tekil yük etki ettirmek istiyorsam Point kısmından etki ettirmem gerekiyor. İlk başta tekil yükü göstereyim size. Tekil yüke tıkladığımda benim yük ekranım açılıyor. Bu yük ekranımda hangi yükü etki ettirmem gerekiyor? Bunu girmem gerekiyor buraya. Eğer ben farklı bir yük etki ettirmek isteseydim bir tekil yük, az önceki kısımdan tekil yük diye tanımlama yapabilirdim. Veya burada sabit yük kısmından sabit yükümü seçeceğim. Bunu örnek olarak seçiyorum. Daha sonra burada ben yer çekimini baz alarak yüklerimi etki ettireceğim için global kısmını tercih ediyorum. Eğer çapraz veya farklı bir sistem olsaydı ben buradan global kısmı lokal yaparak, örnek veriyorum, şuradaki çaprazlardan bir saniye, benim bu çaprazların dikine göre yeni bir koordinat sistemim oluşturacaktı. Ve bu kısım x noktam, bu kısım y noktam, üst tarafta z noktam gibi sayılacaktı arkadaşlar. Yük tipini soruyor bana. Yük tipim benim kuvvet olacak. Eğer moment olmasını istiyorsanız momenti etki ettirmek, moment olarak da etki ettirebilirsiniz. Sağ kısımda ise benim yükümü eklemek istediğim mi yoksa yeniden bir önceki yükü silip tekrar yenilemek mi istediğini söylüyor. Ya da yükümüzü silme seçeneği var. Aşağı kısmı geldiğimizde burada bir çubuğun uzunluğunu 1 olarak düşünün. Ya ben örnek veriyorum 0,5 orta noktasından işte 200 kilogramlık bir yük etki ettirmek istiyorum diyebilirsiniz.
Ya da yan taraftaki seçeneği tıklayıp bir çubuğun burası 3 metreydi. Orta noktası 1,5 metre oluyor. 1,5 fakat 1,5'tu. Santimetre cinsinden olduğu için 150. Kaç kilogram etki ettirmek istiyorsun 150. santime diyor. Ben 200 kilogram etki ettirmek istiyorum da diyebilirsiniz. İki taraf da aynı yola çıkıyor. Apply diyorum. Sağ tarafta görüldüğü gibi direkt bu tarafa geldi. 200 kilogram gözüktü. Daha sonra ben çubuğa tıklayıp sağ tıkladığımda Loads kısmında da benim 200 kilogramlık yüküm 150. santime etki ettiği burada da gözüküyor arkadaşlar. Ben bu yükü silmek için tekrar seçiyorum. Easing kısmına geliyorum. Frame Loads Point kısmına geliyorum ve Delete kısmına bakıyorum. Yükümü sil, Apply dediğimde tekrar giriş yapıyorum. Loads kısmına geliyorum ve yüküm silinmiş oluyor arkadaşlar. Ben şimdi bu kısımlara yayılı yük etki ettirmem gerekiyor. Yayılı yüklerime baktığımda kilogram bölü santimetre kare cinsinde. Yani benim metrekaremi ben metreyle çarpacağım ki yayılı yükümü bu kısma etki ettirmem gerekiyor. Şöyle bir şekil üzerinden anlatayım arkadaşlar. Betonarme dersini alan arkadaşlar iyi bilecektir. Bu kirişime etki edecek alan burası, buradaki döşemenin yarısı ve buradaki döşemenin yarısıdır. Yani bu döşeme ağırlıkları yarım yarım bir olarak benim ortadaki kirişime etki edecek. Fakat köşelerdeki kirişlerime geldiğimde buralara yarım döşeme ağırlığı etki edecek. Yani yazmak gerekirse benim buradaki döşemem, hemen yazı boyutumu küçülteyim. 20 dersem olacak sanırım. Bu kısımda 1 çarpı açıklığım çarpı sabit yüküm. Fakat buraya geldiğimde 0,5 çarpı açıklık çarpı sabit yük. Bizim açıklığımız 0,9 metreydi önceki videolarda bulduğumuz gibi. Bunun üzerinden işlemimize devam edeceğiz arkadaşlar. Geldiğimde Hemen bakalım. Önce bir sabit yükümüzü etki edelim. Sabit yükümüz 150 kilogramdı. 150 çarpı 0,9 135 kilogramlık bir etki ettireceğiz. Tam boy olanlar için arkadaşlar. Bizim tam etki ettireceğimiz alanlar ise bu kısımlar. Biz sadece orta kısımlara etki ettiriyoruz. Şu başlardaki kirişlere etki kesinlikle ettirmiyoruz. Çünkü döşemelerim zaten bu alana, bu kısmı bu kiriş karşılıyor. Bu kısmı da bu kiriş karşılıyor arkadaşlar. Buraya etki ettirdiğimizde ise sanki şu yarımları da etki ettirmiş gibi oluyoruz ve bu doğru olmaz. Sistemimize fazladan büyük tanımlamış oluruz. Easing kısmına geliyorum. Frame load kısmına geliyorum ve Distribute kısmına geliyorum. Benim tanımlamak istediğim sabit yük, sabit yüklerimi 0,9 çarpı 150 kilogramdı. Bakalım tekrar. Evet. 150 kilogram. Burayı hesap makinesi gibi kullanabileceğimizi biliyorduk arkadaşlar daha önceki videolardan. Ve 135 kilogram olarak gözüktü. Apply dediğimde OK diyorum. Sağ tarafta da gösterelim isterseniz. Display Object Frame olarak gösterdiğimizde ben sağ tarafımda sabit yükümü göstermek istiyorum. OK dediğimde görüldüğü gibi yüklerim sağ tarafta gözüküyor arkadaşlar. Ayrıca tıklayarak sağ tuşa da basıp burada yüklerim gözükebilir. Şimdi ben sağ taraflarıma da yük etki ettirmek istiyorum. Bunun için sağ taraflarımı seçiyorum. Tekrar Easing, Frame Load, Distribute ve sabit yük etki ettireceğim. 0,9 çarpı 150 çarpı sağ taraflara, köşe noktalarına yarım yük etki ediyor. 0,5 diyorum ve 67,5 apply diyorum. Zaten orantılı olarak diğerinin yarısı kadar geliyor ve burada 67,5 135'i görüyoruz arkadaşlar. Ayrıca benim 300 kilogramlık bir hareketli yüküm vardı. Hareketli yükümü de tekrar orta noktaları seçiyorum. Easing, Frame Loads, Distribute diyorum. Bu kısımdan hareketli yükü seçiyorum.
Geliyorum. Burada farklı bir yük türü olduğu için replace'te kalabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aynı olması için ben sabit yük verseydim tekrar o zaman eskisi silinirdi. Şu anda hareketli yük verdiğim için sıkıntı yok. 300 çarpı 0,9 diyorum. Apply diyorum. Tekrar hızlıca köşe noktalarımı seçiyorum. 0,9 çarpı 300 çarpı 0,5 yapıyorum. Ve OK diyorum. Ve yüklerimi etki ettirmiş oluyorum. Kontrol etmek için bir kere sola tıklıyorum. Sonra sağa tıklıyorum. Loads kısmına geldiğimde 135 kilogram ve 270 kilogramlık yayılı yüklerim etki etmiş oluyor. Şimdi kısa yol olarak göstereceğim arkadaşlar size. Bir alt kata geldim. Tekrar Easing kısmına geliyorum. Bu kısmı sabit yük etki ettireceğim. İlk önce ben yükümü çubuklarımı seçiyorum arkadaşlar. Tekrar sabit yük vereceğim. Sabit yüküm 150 çarpı 0,9'dan 135 kilogram. Apply diyorum. Hiçbir yere tıklamadan arkadaşlar şurada PS kısmı var. PS. En son seçimi tekrarlıyor. Ben buna tıkladığımda en son seçtiğim elemanlar tekrar geliyor. Hemen hareketli yükümü gireyim arkadaşlar. 300 çarpı 0,9 diyorum. Apply dediğimde hızlı bir şekilde bunu da tanımlamış oluyorum. Bu sefer kenar noktalarımı seçiyorum. 150 çarpı 0,9 çarpı 0,5. Bu benim sabit yükümdü. Apply diyorum. Bir de hareketli yüküm var. 0,5 çarpı 0,9 çarpı 300 diyorum arkadaşlar. Apply diyorum ve hareketli yüklerimde kenar noktaları uygulanmış oluyor. Tekrar bir kontrol edelim. Solla basıyoruz. Sağ tıkladıktan sonra 67,5 135. Burası da 135 270 arkadaşlar. Yük tanımlamamızda göstermek istediğim şeyler bunlardı. Bir sonraki videolarda mesnet tanımlamasını göstereceğim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.